Şimdi arkadaşlar bu benim şu an Challenger hesabım. Maç geçmişim şu şekilde. Şöyle bir maç geçmişim var benim bu hesapta. Benim Smurf geçen videoda Zümrüt 3'tü biliyorsunuz. Smurf Elmas 4 yaptım. Smurf da Master'a doğru geliyor. 2 günde Zümrüt 3'ten Elmas 4'e çıkarttım. Yarın da Elmas 2 falan olur. Şimdi şöyle bir antrenmana girdik. Buradan Thresh'imizi aldık arkadaşlar. Kilitledik. Rünleri kafanıza göre nasıl oynuyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ben bunu yanlış vermişim bu arada. Böyle olacaktı. O yüzden vuramıyorduk galiba, biliyor musun? Siz düzeltirsiniz. Şimdi size skill'leri göstereceğim. Thresh nedir? Neye yarar? Ne yapar? Hep beraber bakacağız. Komboları falan nedir diye. Bakıp öğreneceğiz. Şimdi skill'leri de tanıtmış olalım size bir yandan. Büyük ihtimalle ben burayı videonun başına koyarım ama ben burayı videonun en sonunda kayıt ediyorum. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şöyle savaş sisini kaldırdık. Minyonları kapattık. Botu da kapattım. Şimdi şöyle bir boş bir alana geçelim. Bize bir level verelim 5'e kadar. Bekleme süresinde azalmamız olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduk, tamam. Şimdi şöyle skill'lerimizi aldık, tamam mı? Buraya da bir tane bot koyduk arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şöyle buradan okuyacağım. Şimdi pasifimiz Thresh yakındaki katledilen rakiplerin ruhlarını toplayabilir. Her bir ruh ona kalıcı olarak 1.5 zırh ve 1.5 yetenek gücü sağlar. Gameplay'de de gördüğünüz gibi ölen minyonlardan ya da rakipten ruh düşüyor. Yanına giderek onları topluyorsunuz. Her topladığınız ruh size 1.5 yetenek gücü ve 1.5 zırh sağlıyor. Şimdi Q'yu yani pasifini anlattık. Geldik Q'suna. Tırpanını fırlatarak isabet alan ilk birimi sersemletir ve onu 1.5 saniye boyunca kendisine doğru çeker. Tırpan 137 büyü hasarı verir ve süre boyunca hedefe yönelik gerçek görüş sağlar diyor. Bunu rakibe tutturursanız bekleme süresi azalıyor. Şimdi bu nedir? Bu böyle bir skill. Kanca atıyor ama çok ağır atıyor. Yani bunu kullanmak için bayağı bir IQ'nüzün olması lazım diye düşünüyorum. Şimdi bunu bekleme süresini kapatalım. Şimdi bunun bekleme süresi 16 saniye arkadaşlar. Normalde ama siz bunu rakibe tutturursanız gördüğünüz gibi bekleme süresi 5 saniye azaldı. Eğer rakibe tutturursanız bu skill'i bekleme süresini azaltıyor. Şöyle bakın, rakibi çektikten sonra sürükleyebiliyorsunuz. Şöyle gösteriyorum bakın. Bir daha bastığımızda rakibe doğru gidiyoruz. Bak bastım, sürüklüyorum, bastım, yanına gittim.
Şimdi geldik W'süne. W'sünü okumayacağım. Direkt kendim anlatacağım. Şöyle kendine bu fenerin düştüğü yere giden takım arkadaşlarının hepsi kalkan alıyor. Yani bu feneri buraya attın. Buraya takım arkadaşların geldi ve kalkan alıyor. Örnek veriyorum, ben buradayım. Benim takım arkadaşım burada. Ben buraya fener attım. Takım arkadaşım o fenere tıklıyor. Benim yanıma geliyor. Bunu zaten gameplay'de göreceksiniz. İşte örnek veriyorum, siz buradasınız. Takım arkadaşınız burada. Feneri attınız. Takım arkadaşınız oradan löp diye yanınıza gelebiliyor ve kalkan alıyor. Hatta şöyle kendime kalkan vereyim. Bakın kalkan aldım. Geldik E skillimize. E skillimizi şöyle göstereyim. Basılı tutalım. Normal saldırılar Thresh'in son saldırısından bu yana ne kadar süre geçtiğine bağlı olarak fazladan 0 ile 87 arasında büyü hasarı verir. Bu maç sonuna doğru yükseliyor. Etkinleştirdiğinizde rakibe, yani vurduğunuzda rakibe %25 yavaşlatıp büyü hasarı veriyor. Şimdi siz rakibe biraz düz vurdunuz. Düz vurdunuz, vurdunuz. E attınız. Daha fazla vuruyorsunuz. Ama örnek veriyorum, adama Q tutturdunuz. Hop, bu şekilde kombosu var Hero'nun. Şöyle bak, çektim çektim, hop, gördünüz mü? İnsek gibi. Şöyle. Bak çekiyorum. Yani çekmeye de gitmeyi de bilirsiniz. Örnek veriyorum, çektiniz. Bu kadar. Ya da çektiniz. Şöyle flashladınız. Ne kadar işe yarar? Şu olay. Pardon. Şu olay. Bilmiyorum. Şöyle olabilir. Adamı tuttunuz. Flash attınız. Yapamadım. Adamı tuttunuz. Flash attınız. Buraya şey attınız. W uzak bir yer atınca buradaki takım arkadaşın buraya kadar ışınlanabilir. Örnek veriyorum, buraya attım. Yapamadım. Şöyle attım. Şu. Oradan buraya kadar ışınlanabilir takım arkadaşınız. Bu kadar. Bu skill'in olayı bu. Şimdi geldik ultimize. Ultiyi nasıl göstereceğim? Şöyle bir şey açıyorsunuz arkadaşlar. Buraya çarpan herkes slow yiyor. Şöyle çarptıralım mesela. Böyle çarptı, slow yiyor ve büyü hasarı yiyor. Yani skill'lerin hepsi tamamıyla AP vuruyor. Şöyle. Şimdi combo gösterelim. Combo basit. Çektiniz, bastınız, E attınız, ulti açtınız. Bu kadar. Çektiniz, gittiniz, E attınız, ulti attınız. Bu kadar. Basit bir şampiyon. Şimdi gameplay'e geçebilirsiniz. Keyifli seyirler.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Saat gece 3. Oyuna Thresh geldi. Anlık bir hasar verirsin. Rakip onların fazla hasar almasını sağlar. Bir saniye hemen şunları bir ayarlayayım. Şunu seçelim.
Hangi leziz acıyı tattırsak acaba?
Şimdi arkadaşlar rünleri de oradan durdurup bakarsınız. Challenger hesabımdayım. Kendi Challenger olduğum hesaptayım. Normal maç girdim. Dereceli değil. Hero yeni çıktı çünkü dereceli de kullanmak olmaz. AP thresh yapacağız. Adamlar 3 pire girmişler. Bakalım AP Thresh'le ne kadar hasar verebileceğiz? Ya da Thresh nasıldır? Skill'lerden bahsetmek için kısa bir kesit koyarım bu videonun başına. Burası, buradan sonrası tamamıyla gameplay olacak. AP thresh oynayacağız. Ya da top lane'i falan salsalar çok güzel olur. I don't play sup diyelim. Ben support oynamak istemiyorum. Luden alacağım. Bu build'i de ekrana koyarım. Team oynasın.
Kimin aklına alsam acaba?
Ha, bana mid'i saldılar. Challenger'ım diye mid saldılar. Ok T'ye. Teşekkür ederim. Videonun başında arkadaşlar bu tür videoların devamı için ve daha fazla bu tür video istiyorsanız herkes bir like'a çöksün. Daha fazla thresh videosu istiyorsanız like, yorum atın. Hala kanalıma abone değilseniz her gün 11.00'da kanala video yüklüyorum. Kanala abone olup videolardan bildirim alabilirsiniz deyip oynamaya başlayalım. Önce ben Q açmayacağım. Şöyle tak.
Eziyetin pek çok çeşidi var.
Orta koridor AP thresh. Ya bilgisayar LoL'de baktım ne kasıyorlar diye Luden falan kasmışlar. O şekilde gideceğim ben. Henüz bir build oturtmadım kafamda ama.
Rahat ol. Sıkıntı yok.
Oğlum şey düşmüyor mu ya? Ha, ruh düşmesi için pasifi biriktirmemiz gerekiyor. Tamam, dur bakalım. Üstümüzdeki sarı çubuk var. Dolsun bakalım. Şu anda oldu.
Kaçış.
Ne oldu aga? Ruh niye vermiyor? Ben onu çözemedim şu an. Dur. Normalde bir minyon falan öldürünce ruh düştü mesela burada şu an. Aldım ruhu. 2 ruh oldu. Minyon falan öldürdüğünüzde arkadaşlar ruh düşüyor. Onları toplamanız lazım.
Rahat ol.
Heh, düştü.
Sıkıntı yok.
Ölmesi lazım. Çok iyi. Güzel gank geldi de ben ruha takıldım ya. Heh, düşüyormuş arkadaşlar. Tamam.
Ben yatağının altındaki canavarım.
Şöyle topluyoruz yere düşen ruhları. İlk killimizi aldık. Ben ilk E fullleyeceğim. Q'da fullleyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Heh, ruh düşüyor ya.
Kaçış.
Tamam, bir an düşmüyor sandım. Şöyle. Aa, Q'yu çok ağır atıyor. Ben de denemiş oldum bir nevi. Ben 5 oldum. Rammus buna bir daha gelirse bunu yok ederiz.
Ben bitti dediğimde biter.
Şu ruhları toplayayım hemen. Ruhları toplayınca size arkadaşlar zırh ve büyü hasarı verdirtiyor. İlave zırh ve yetenek gücü verdirtiyor. Aklınızda bulunsun.
Zavallı kayıp ruhlar.
Çok iyi. Dur onları ben alayım. Eyvallah. <laughs> Santos Gaming YouTube. Adamlara ben Challenger'ım dedim lobide. Tak diye bana.
Bedenim bir hapishane.
Aha, yakaladım. Çok iyi. Şunu da vuralım. Oyuna fokusum ya. Bu arada full. AP Thresh moruk. Güzel vuruyor yalnız ya. Ne diyorsunuz chat? Şöyle yapalım. İlk item Luden bilgisayar sürümünde baktım. İlk item Luden çekmişler. O yüzden Luden alıyorum. Sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Yani böyle gördüm. Bilmiyorum ne kadar doğrudur ama vurur gibime geliyor ya.
Eziyetin pek çok çeşidi var.
Katarina'ya minyon aldırtmayacağım. Çok iyi.
Bir ruhun değeri nedir ki?
<laughs> Katarina mal oldu. Ondan da ruh aldım. Şöyle ruhları toplamayı unutmuyoruz. Oradan da ruhu alalım şöyle. Oğlum oyun 11'e 2 olmuş lan.
Bedenim bir hapishane. Kaçış yok.
Adamlar Herald'ı alıyorlar. Takas istediler herhalde.
Kim deli? Ben mi?
Yakaladım onu. Oh, geri dönmüş.
Birazcık.
Bayağı iyi damage'im var bu arada ya. Rammus bir tanesini yakala çekeyim, seninle combo yapak. Bak şimdi tut onu. Tak.
Bir ruhun değeri nedir ki?
Öldü bu. Güzel. Attım kanka buraya bir kalkan. Güzel. De bu beni... Ah be. Ah be, ah be hocam, ah be. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. 2-1-2 olduk. Güzel vuruyoruz da. Öldü o. Oğlum 4-0 Z. Şuna atayım bakayım, gelebileceğim mi? Gelsene.
Canavarım.
Hop geldi reis. <laughs> Köyü tutturduğunuzda bir daha köye tıklayıp adama gidebiliyorsunuz.
Zavallı kayıp ruhlar.
Ama Q'nun bekleme süresi çok az. Eğer Q'yu tutturursanız bekleme süresi azalıyor arkadaşlar. Yeteneğin...
Nedir? Ben yatağının altındaki
Ah keşke otomatik... Bu otomatik tutmuyor herhalde bu Q'lar ya. Büyük ihtimalle Q'lar otomatik tutmuyor. Elinizle atmanız lazım. Yani diğer hero'lar gibi otomatik atayım muhabbeti yok gibi sanki.
Kim dedi? Ben mi? Birazcık.
Oha tek yedim lan. Yaklaşamıyoruz. Vurursa tek atar.
Bedenim bir
Rastgele bir skill attım, orada yokmuş. Çok pasif oynuyorum. Biraz hero'yu çözmeye çalışıyorum. İlk maçım. O kadar mükemmel oynayamıyorum. Çünkü dediğim gibi hero'yu çözmeye çalışıyorum ben de. Bir yandan oynarken ilk maçım.
Yatağının altındaki canavarım. Son sözün nedir?
Şuradan atsam ne olur? Tutmazmış. Bas ona, gel buraya.
Zavallı kayıp ruhlar.
Ultisinin mesafesi çok az arkadaşlar. O yüzden köyü tutturup gidip adam atmanız lazım. Yoksa
Zihinle kaçış.
bir işe yaramıyor. Haberiniz olsun. Koşmuyoruz mu oraya? Tamam, aldın kalkanı. 21 ruh olmuş arkadaşlar. Yetenek gücü 31.5. Çok iyi.
Kim dedi?
Ah be. Çözdüm gibi ya bir tık. İlk maçım dediğim gibi. Çözdük gibi. Rakip de çok dayak yedi bu arada. 23'e 7 nedir oğlum? Bayağı saplama yapıyor takım. Biz de thresh oynuyoruz işte <laughs> falan. 1100 gold lazım agalar. Bir kule mule açmıyoruz mu?
Bedenim bir hapishane.
W kalkan veriyor bize. İşte vuruyor, hasar atıyor. Normal saldırılar Thresh'in son saldırısından bu yana ne kadar süre geçtiğine bağlı olarak fazla hasar verdirtir diyor. Yani düz vurmak önemli. Aa, nasıl yakalayamadım? Öldü o.
Kimse kurtaramaz.
Oy. Yaptık bu sporu hocam.
Eziyetin pek çok çeşidi var.
Support oynamayacağım dedim. Yine bir nevi support öldüm. O hareketi niye yaptım? Allah'ım, niye öyle bir şey yaptım? My bad hocam. Bekleme süresini azalma alalım. Skill'lerin bekleme süresi gerçekten çok fazla. My bad dedik. Ya şimdi Thresh arkadaşlar normalde support bir şampiyon. Ben support oynayamıyorum. Janna Braum falan oynayabiliyorum. Janna, Braum, başka Lulu falan böyle basit şampiyonlar oynayabiliyorum support'ta ama Thresh gibi zor hero'ları beceremem support'ta. O yüzden AP çekiyorum ben. Bu hero normalde AP değil, normalde support oynanıyor. Aklınızda bulunsun. Siz support oynayacaksınız. Ben size hero'yu göstermek amacıyla AP kasıyorum trollüne. Şöyle minyonlara tek atamıyormuşuz. Yanlışlarım falan da olabilir. Bilgisayar sürümünde de ben hiç Thresh oynamadım. 2 sene 3 sene bilgisayar sürüm geçmişim var. Ama hiç Thresh oynamadım çünkü benlik bir şampiyon değil. Ama size maksat video çıkartalım. Güzel güzel videolarımız olsun. Şu adamı bozmamız lazım. Ya bu adamı benim bozmam gerekiyor aslında da. Salak gibi oyun oynuyorum ya. Bir rakip takım arkadaşını iyileştirmek ya da ona kalkan vermek ikinize de 4 saniyeliğine 20 bekleme süresi az yetenek hızı falan filan. Şimdi maç bitti 10 dakikada. Bir tık yani o kadar mükemmel bir gameplay çıkaramadık ama bir tık güzel oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Ben burayı büyük ihtimalle keserim, videonun başına koyarım. Ne kadar vurmuşuz? 7K falan vurmuş. Çok az vurmuşuz. Bu hero normalde support. Ben size skill'leri falan göstermiş oldum.